Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullanıcı kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi ip numaralarını söyleyerek başlayalım. Oyalı seksen beş numara bu rengim. Sarımın tonu oyalı üç bin dokuz. dört kat bunlar arkadaşlar. Oyalı yedi yüz doksan mavimin tonu. yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Yeşilimin tonu da yine oyalı iki yüz elli yedi numara arkadaşlar. Şimdi yirmi iki numarada tığ kullanıyorum. Bazen oldukça fazla soru geliyor bu konuda. Şu şekilde gösterelim. Görünsene yirmi iki numara. İşte bu arkadaşlar. Modelimizi görelim. Görüyoruz zaten modeli bir taraftan. Modelimiz böyle çıtı pıtı, böyle yaprak üstüne çiçekler. Kenarları da bordür geçilmiş haliyle, ortası tomurcuklu. Şimdi ipimizi tığ battısına sabitliyoruz. İlk başlarken başına iki kez aldım, yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekerek dibinde bir yuva oluşturduk. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım. Girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkış yaptım. altı zincir çektim. Bunun dibine batıp kapattım. Burada bir yuva oluşturduk. Şimdi başına iki alıp yuvaya giriyorum tekrar. Şimdi düşüreceğiz arkadaşlar. iki çekiyorum. iki, pardon, çok özür dilerim. Başına iki alıp yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi başına iki alıp tekrar girdim. İkişer ikişer aldım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. üç zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. Bu şekilde işlemimiz.
Dibine bir sık iğnesi yaptım. dört zincir çektim, yandaki tığ battı kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, yandaki tığ battı kapattım. altı tane ara veriyorum. dört zincir çekip yanda kapattım. üç oldu. dört zincir çekip yanda kapattım. dört oldu. dört zincir çekip yanda kapattım. beş oldu. dört zincir çekip yanda kapattım. altı oldu. Ben model amaçlı bir anlatım yapıyorum. altı tane ara verdim. Başına iki alıp yandaki yuvaya girdim tığ battısına. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekerek bir yuva oluşturdum. Yine üç zincir, başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim, ikişer ikişer alıp çıkış yaptım. altı adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen buraya dibindeki trabzanın tepesinde kapattım. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. üç zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. Bir sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekip yandaki tığ battıyı kapattım. Bu birinci. dört zincir çekip yandakine kapattım. İkinci ara. Yani altı tane yapınca yine bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Sarı rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Burada altı zincir oluşturduğumuz yuvamız vardı. Buraya girip ipimi sabitliyorum. iki zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu trabzanın. Başta çekmiş olduğum iki zinciri de sayarak önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört, beş. iki zincir çektim. altıncı trabzan olarak yuva içerisinde kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Burada bir tomurcuk yaptık. Bunları temizleyelim. Şimdi diğer renkli ipimi aldım ve tığıma sabitliyorum.
Burası düz yüzü, tersini çeviriyoruz. Hemen şuradan tomurcuğun dibinden girdim. Buraya ipimi sabitledim. Benim elimin ayarıyla on beş adet zincir oluyor arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani elimin ayarı derken elim benim sıkı biraz. Sizinki gevşekse on iki de olur. Şuranın tepesini kapatacak şekilde. dört zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Bu dört zincir birinci trabzan. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. iki çektim. iki çektim. iki çektim. İkinci trabzan. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. Üçüncü. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Dördüncü. dört adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip beşinci trabzan olarak kapattım. Bu birinci yaprağımız. Tekrar dört zincir çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. iki çektim. iki çektim. iki çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. üç oldu. dört. dört zincir çekiyorum. Yuvaya girip beşinci trabzan olarak kapatıyorum. Bu iki yaprağı nasıl yapmış isem toplamda beş tane yaprak yapıp dönelim. Son yaprağımızın dört zincirini çekip yuvada kapattım arkadaşlar. Bir de zincir çekip burada ipimizi kestik. Şimdi bana kalırsa bence bu şekilde dursun. Ama bana gelen bir iğne oyası modelini ben tığa çevirmeye çalıştığım için kenarında böyle bir geçiş zinciri vardı. Onu da yapacağız. Bence şu şekliyle, haliyle daha sade ve güzel. Tabii isteyen bu zinciri yapar, isteyen yapmaz. Şimdi ipimi tığıma sabitledim yine ortadaki rengi. Buradan düz yüzünden mavi yaprağın dibinden girip şimdi burada zincirlerimizi biraz sıkı çekersek daha iyi olur. Yani düzgün durur. on beş zincir çektim. Ama onu siz elinize göre ayarlayın yine. Orta yuvaya girip ipin ucunu aldım. Bu iki arada kapattım.
on beş zincir çektim. Orta yuvaya girip ipin ucunu aldım. İki yaprak arasında kapattım. Bu şekilde. Diğer yapraklara da aynı işlemi yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, modelimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere, sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.